Şey mi, can kaybı falan var mı?
Ama o da bundan mı çatladı? Var mı da onu bilmiyorum. Geçim bakayım sahibi.
Bir anda alevlendi galiba.
Bir anda alevlendi. Ondan sonra duman önce ondan sonra alevlendi. İnsanlar burada kendini atmış dışarı. Ondan sonra zaten e, şoför herhalde zannedersem yangın tüpüyle söndürmeye çalışıyordu ama yeterli olmadı. Sonradan zaten patlama olunca şey alev alınca zaten o yetersiz kaldı.